Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Size şimdi bir takım sorular soruyorum. O soruların cevaplarını lütfen kafanızdan düşünün ve değerlendirin. Sevdiğiniz yerde mi yaşıyorsunuz? Çok mutlusunuz bu sevdiğiniz yerde. Ya da şartlar çok kötü. Aslında yaşamak istediğiniz yer, kendinizi layık olarak gördüğünüz yer burası değil mi? Ya da şöyle sorayım size, sevdiğiniz kişiyle mi evlendiniz? Evlilik bir ömür sürsün istersiniz. O adımlarla o yola çıkarsınız. Sevdiğiniz kişiyle mi yaşıyorsunuz? Böyle her sabah erkenden ayaklarınız işe gitmek için çırpınıyor mu? Çok mutlu mesut mu kalkıyorsunuz? İşinizi çok mu seviyorsunuz? Ya da böyle etrafınızda eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınız size bir sevgi yumağı oluşturmuş. Onlarla keyifli vakit geçirmekten mutluluk mu duyuyorsunuz? Evet, hayatı keyifli hale getirmenin, yaşamanın yolu aslında sevmekten geçiyor. Şartlarınız ne olursa olsun, isterseniz en tepede olun, kudretli olun, varlıklı olun, böyle her şey önünüze serilmiş olsun. Saraylarda yaşayın, hiç fark etmez. Yüreğinizde sevgiye dair ufacık bir kırıntı yok. Ya da şöyle düşünelim, siz en diptesiniz, çaresizsiniz, böyle elinize attığınız her şey kuruyor. Ama buna rağmen diyorsunuz ki vardır bunda bir hayır. Her karanlığın sonu bir aydınlık. Öyle değil mi? Kendimiz hep ne yapıyoruz? Bir yönden bir çıkış yolu buluyoruz. Sevgi her kapıyı açıyor mu? Bazen bunu da düşünüyorum, sevgi. Yani böyle tek göz odada oturup benim böyle birkaç tanıdığım eş dostlardan bahsetmek istiyorum. Tek göz odada oturuyor ama evi dolup taşıyor. O kadar çok seviliyor ki. Yani dışarı çıktığı zaman insanlar hem saygı gösteriyor, hürmet ediyor, hem onunla konuşmak için can atıyor. Bir sevgi gösterisi var. Bir de çok varlıklı olan kişilerden tanıdıklarımız var. Etrafımızda mutlaka vardır. Kapısını çalan yok. Böyle kapı çalsa da bakıyor, yani birisiyle sohbet etsem, konuşsam, etsem. Acaba bu sevgi nasıl ortaya çıkıyor? Nasıl ifade ediliyor? İnsanlar neye göre seviyor? Sevgi işi nerede başlıyor? Yani bunlar hep konuşulan, tartışılan, içimizde büyüttüğümüz bir takım sorular aslında. Bir de şunu çok merak ediyorum. Bizler neden acaba sevmekten çok sevilmek istiyoruz? Beni seviyor musun? O kadar çok bu soruyla karşılaştım ki, yani geçmişte şöyle söyleyeyim. Bunu tabii ki işte öğrencilerden duyabiliyorsunuz, en sevdiğinizden duyabiliyorsunuz, yakınlarınızdan duyabiliyorsunuz. Beni seviyor musun? Ya da ben kendi içimde büyüttüğüm, belki dile getirememişimdir ama acaba beni seviyor mu? Yani bana değer veriyor mu? Benimle olmak onun hoşuna gidiyor mu? Aslında bunu demek istiyoruz. Bunları konuşmak istiyorum sizlerle. Sevgi nasıl gösteriliyor? Bunu da düşünüyor musunuz? <laughs> Ben çok fazla düşünüyorum sanırım. Sevgi nasıl gösterilir? Nasıl anlaşılır? Mesela ben karşımdaki kişiye desem ki ben seni çok seviyorum.
Dedim, seviyorum. Yani bu karşı taraf için yeterli olur mu? Ya da bana aynı şekilde bu şekilde bir yaklaşımda bulunuldu. Bu benim için yeterli olur mu? Nelere dikkat etmem gerekiyor? Ben kendi adıma şunu söylemek istiyorum. Sevgiyi ben şu şekilde hissediyorum. Karşı taraftan bir ilgi, alaka, değer görme, sevgisini hissetme, ben davranış ve eylemleri çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yani sadece sıradan böyle seni seviyorum demekle geçiştirilmek gibi bir şey olarak düşünüyorum açıkçası. Bu bir eş olabilir, bir dost olabilir, işte bir yani etrafınızda iletişim içerisinde olduğunuz konu, komşu, sevgiyi bu şekilde hissedersiniz. Sizleri gördüğü zaman gözlerinin içi parlıyor mu? Ya da seninle sohbet etmek için seni kolluyor mu? Boş zamanını mı kolluyor? Seni böyle arada arıyor mu? Yani ben biraz telefon özürlüyüm. Etrafımda mesela bu konuyla ilgili çok şikayet alıyorum. İşte ben seni abla aradım, işte ben seni sordum, sen sormadın, etmedin. Ben de diyorum ki onlara bu benim sizi sevmediğim anlamına gelmiyor. Yani bir telefon alışkanlığı ve kültürü bende net olarak oluşmamış. Mesela bayramlarda mesaj atmak. Herkes sevdiğine mesaj atar değil mi? İşte bana bu çok soğuk geliyor ya. Yani ben bunu bir türlü kabullenemiyorum. İstiyorum ki arayayım, sesini duyayım. O şekilde bir şey yapalım. Bayramlaşalım, görüşelim, birbirimizin bayramını kutlayalım. Bu bana daha çok sıcak ve samimi geliyor. Toplu atılan mesajlar o kadar çok ki bakmak istemiyorum. Ya bunlar beni sevgiye dair sanki böyle soğuklaştıran, uzaklaştıran, ilişkileri zedeleyen kavramlar gibi geliyor. Bazen haberleri izlemek istiyorum. Bazen diyorum çünkü haberleri izlemek gerçekten artık yürek istiyor. O yürekte bende yok. Her gün o haberlerin stresini, kaygısını maalesef ki yaşayamıyorum. Ama mecburen de işte yaşadığımız toplumdan, etraftan, dünyadan haberdar olmak adına da haberleri izlemek, gündemi takip etmek de gerekiyor açıkçası. Benim haberler sonrası kafamda kalan şu oluyor. Ölen, vuran, kaçan, çalan. Bu dört ana başlık düzenli olarak farklı kişilerle her akşam önümüze bir şekilde çıkıyor. Bu insanlar da seviyordu. Bu insanlar da bu hayatta mutlu yaşamak istiyordu. Yani herkesin bir isteği, gönlünde yatan bir takım hedefler, hayaller mutlaka var. İşin özü sevgiden geçiyor. Aslında konuyu oraya bağlamak istiyorum. Bu haberleri izlerken genelde biliyorsunuz akşam saatlerinde olduğu için yemek saati oluyor. Biz bir yandan yemeğimizi yiyoruz ama o kadar sıradanmış gibi ki. Yani bazen şey oluyor, hani burama bir şey oturuyor, rahatsız ediyor beni. O yüzden ben akşam yemeklerini <laughs> haberler eşliğinde izlemeyi tercih etmiyorum açıkçası.
İçinize bir şeyler kopuyor çünkü. Düşünüyorsunuz sürekli. Bu tabii ki toplumun farklı boyutu. Bunlar olacak, edecek ama işte bazen insanın aklına şu da gelmiyor değil. Evlatlar yetiştiriyoruz. Çocuklarımız var. İşte üniversiteye gönderiyoruz farklı şehirlere. Her an başına ne gelecek sevdiğimizin bunun korkusu ve endişesini taşıyorsunuz doğal olarak. Dua etmek hariç elimizden başka hiçbir şey gelmiyor açıkçası. Ben anne olarak bütün evlatlara, bütün herkese dua ediyorum. Yani başka yapabileceğim hiçbir şey yok. Yine böyle dışarıya çıktığımız zaman açık alanda işte yemeğe gittik. Örnek veriyorum. Böyle hemen yanınıza Allah'ın sessiz kulları diyorum. Patiler geliyor. Yani köpek varsa köpek de geliyor. Patiler işte. Hemen sizden bir şeyler istiyor. Hemen yan masadan birileri çığlık çığlığa. Aman alın şunları da istemiyorum da etmiyorum da. Yani o an inanın elimden gelse hepsini toplayıp dışarı çıkma isteği uyanıyor bende. Ben şuna saygı duyuyorum. Özellikle söylemek istiyorum. Lütfen aklınızda olsun. Doğru, sevmeyebilirsiniz, korkabilirsiniz ya da bir şey yaşamışsınızdır geçmişinizde. Ama bu kadar ortalayı ver vereye vermek adına değil de ya onları 3-5 parça yediğinizden verin. Zaten onun için geliyor. Karnı aç olduğu için hayvan geliyor. Hayvan sevgisi de demek ki ben şunu düşünüyorum. Allah herkese nasip etmiyor. Sevgi yürekte bitiyor. O kadar net ki. Bu bir insanı sevmek olabilir. Bu bir hayvanı sevmek olabilir. Bu bir herhangi bir hayatadair bir şeyi sevmek olabilir. Ne olursa olsun. Sevginin karar verici noktası yürek oluyor. Tüm olumsuzluklara rağmen sevgiyi içimizde barındırabilir miyiz? Bunun örneklerinin en can alıcısı bence şu şekilde yaşanıyor. Karı koca mutlu süren bir evlilikleri var. Ama yıllar içerisinde bir takım anlaşmazlıklar ya da kafalar uymuyor. O oluyor, bu oluyor. Artık sebepleri bilemiyorum. Her neyse eğer bir boşanma sürecine yaşanılacak. Kadın ayrılmak istiyor ya da erkek ayrılmak istiyor. Bütün çirkinlikler ortaya çıkıyor. Ya bazen böyle şaşırıyorsunuz. İşte televizyondan gördüğümüz ya da böyle etrafımızdan gördüğümüz o kadar mutlu, mesut diyorsunuz ki maşallah sevgileri o kadar büyük ki. Ama o süreç, boşanma sürecinde, ayrılık sürecinde o yaşanılan çirkinliklerde de diyorsunuz ki bunların içindeki sevgiye ne oldu? O verilen sözlere ne oldu? Birlikte gezilen, görülen çocuklar, Yani onlara ne oldu? O sevgiyi bitti, tamam kabul bitti ama hala onun kırıntıları varsa eğer içinizde o süreci nasıl geçirebileceğinizin planlamasını yapmak da çok zor olmasa gerek. Yani sonuç itibariyle yaşanılan sevgilerin hatırına da bir takım güzel anılar biriktirmek istiyoruz. Öyle değil mi? Her yaşanmışlık bir anı olduğuna göre anı olarak orada artık kalacak. Demek ki o kişinin rolü artık hayatınızda bitmiş sizin için. Bundan sonrası onun da yolu açık olsun, sizin de yolunuz açık olsun diyebilmeyi, o yüreği gösterebilmeyi, o sevginin hatırına o yola çıkmayı bilen zaten kazanıyor. Gerçek sevgi koşulsuzdur. Gerçek sevgide menfaat ilişkileri yoktur. Yine gerçek sevgide karşılıklı bir beklenti yoktur. Çok masumdur bu sevgi <laughs> aslında. Ama biz günümüzde o kadar çok kullanıyoruz ki, yaşıyoruz ki sevdiğimizi zannediyoruz. Sevgi gösterilerinde bulunuyoruz. Ama sonuç itibariyle gerçek olan her zaman kazanıyor. Bundan dolayıdır ki dilimizi alırken, hissederken, yaşarken lütfen benim bu sevgi örneklerim de aklınıza gelsin. Sevgiye dair hayatın tadını, tuzunu sizinle konuşmak istedim, paylaşmak istedim. Bir videonun daha sonuna geldik. Ne diyoruz? Abone olmayanlar için abone ol butonuna tıklıyorsunuz. Bildirimlerinizi açarsanız herkesten önce videolarıma sizler ulaşırsınız. Sevmek, sevilmek ve güvenilmek dileğiyle diyorum.